Çocukluğum, çocuk yıllar, gitti gelmedi bir daha. Can dostlarım diyar diyar, gitti gelmedi bir daha. Büyümüşüm, genç olmuşum, bir ceylana vurulmuşum. Ta o zaman gönül kuşum, gitti gelmedi bir daha. Eğilip içtiğim pınar, gece üstüme yağan kar. 30 yıl önceki bahar, gitti gelmedi bir daha. Zaman iter, toprak çeker, can ağacı yaprak döker. Sevdiklerim teker teker, gitti, gitti gelmedi bir daha. Sevdalarım oldu çile, dolu verdim hasret ile. Yıllar, aylar, günler bile, gitti gelmedi bir daha. Gitti, gelmedi bir daha. Gelmedi bir daha.